Günaydın. Kaç gündür çok az uyuyorum ben. O yüzden biraz uyudum. 9.30'a kadar falan uyudum onda da. Gece geç yattım ama. Dün indiğimiz metro durağı burasıydı. Buradan eve kadar yürümüştük. Çok bir şey yürümedik zaten. Şimdi çıktık evden. Kahvaltı yapacak bir yer arıyoruz. Sabah Buse 8.30'da kalktı. Ben de 9.30'da kalktım ama video yaptık bu saate kadar ve hala bitmedi. Gezilecek yerleri falan, yenilecek, içecek onlara baktık birazcık da.
Şimdi langoş yemeye geldik. Işık biraz kötü. Neyse. Langoş yiyeceğiz. İkimiz farklı şeyler söyledik. Hani ikiye bölüp hem ikisinin tadına bakmış olalım diye. Erişteli söyledik.
Ne söyledik? Sour cream cheese lungaş söyledik. Lungaş mıydı adı?
Langoş.
Langoşa. <laughs> Bir tane de garlic Hungarian cheese langoş söyledik.
Evet. Bakacağız. Umarım güzellerdir. Bence güzeller. Bizim izlediğimiz videolarda hep işte bir şeyin üzerine koyup bir şey gibi bir şeymiş.
Bence öyledir. Güzel gözüküyor.
Bunun üzerine bir şey yapıyorlarmış.
Çok garip geldi. Siz bir şey, biz mesela pişi diyoruz. Duymamıştım pişi dendiğini.
Belki ben yanlış söylüyorum. Bilmiyorum. Yani kendimi sorguladım şu an. Neyse. Öyle gelince yine çekeriz.
Şimdi bu garlic and cheese'liymiş. Bu da sour cream cheese'li. Ekşili peynirli. Bu da sarımsaklı peynirli. Şimdi yarım yarım deneyeceğiz.
Evet.
İçeceklerimiz geldi. Tam ismini bilmediğim için bu salatalıklı bir şeydi. O da neyliydi?
Meyveli. Direkt bu cucumber lemonade.
Meyveli de ne? İşte salatalıklı.
Bu fruit lemonade.
Sonra ne dediğini anlamadım.
Lemonade.
Ha, limonata mı?
Limonata. Hı.
Tamam. Şimdi bu salatalıklı limonata. O da meyveli limonata. İşte kırmızı meyveli muhtemelen. Tadına bakıyorum. Hiç bakmamışım gibi. Salatalık tadı çok az geliyor. Yani salatalık muhtemelen sadece temsili koymuşlar gibi gözüküyor. Ama çok güzel tadı. Böyle şekerli, bayağı bir şekerli hatta. Bunu tadına bakacağım. Bunun şekeri daha az, birazcık daha ekşi. Şununla iyi gider diye düşünüyorum. Bu da sour cream'li ya.
Bu arada bunların nasıl olduğu anlatmadım.
Öyle mi?
Hı hı.
Şimdi şöyle, bunları da anlatayım o zaman. Bu ekşi kremalı olan ilk tadına baktığım zaman çok ekşi geldi. Ama birkaç lokma daha aldığım zaman da birazcık daha böyle labne havası verdi. Üstündeki peynir de biraz yağlı. Sarımsaklı olan aşırı sarımsaklı yani geliyor. Buram buram sarımsak kokusu geldi zaten ilk geldiğimde. Çok güzel ama bir tık yağlı.
Bu bizdeki bir şeye çok benziyor. Biz de izlediğimiz yerlerde zaten öyle olmuştu, bahsetmiştik. Ben bunu yediğim zaman biraz bana şey vibe'ı verdi. Kalamarı sanki soslamışım. Kalamarın özel sosu var. Onunla soslamışım vibe'ı verdi. Onun dışında tadı çok güzel. Bunların tadını bayağı beğendik. Ama çok yağlı. Buram buram. Bu arada az önce bir bilgi şey yaptık. Hungary cheese'den bahsetmişti adam. Biz merak ettik. Bu Hungary ne? Her şeyde bir Hungary Hungary. Baktık Hungary Macaristan'ın Macar adıymış.
Evet.
Öyle bir aydınlanma yeni yaşadık.
Şurada bazilika var bu arada. Burada da menülerin diğerleri var. Bu şekilde. Burada ablamız yapıyor.
Şimdi Aziz Stefan Bazilikası'na geldik. O da böyle kocaman, gösterişli bir yapısı var. Girişi sanırım ücretsizmiş. İçindeki belli kısımlara girerken ücret veriyorsun, değil mi? Hangi kısımlarıydı onlar?
Ana dua edilen kısma girerken ücret vermiyorsun. Kulelere çıkarken para veriyorsun.
İçeride bir kilise orgu konseri var yine bugün. Fiyatlara baktık bu sefer ama trompet, soprano, tenör karışık bir konser. Düşüneceğiz. Bu geldiğimiz otobüsün aynısının 16 numarası. Biz 216 ile gelmiştik. Böyle bir alana çıktık. Bir yuvarlak etrafında dolanıyoruz yine.
Şimdi dün gece gezerken de görmüştük bunu. Böyle minik kaplar var, anlamadık. En son buraya gelmişken kadın bilgili birine benziyordu. Dedim ki bu minnoş kaplar ne işe yarıyor dedim. Bir şeyleri dikerken yardım amaçlı parmağa takıp kullanılıyor dedi. Ama umarım doğru bir bilgidir ya da anlatabilmiştir. Böyle bir yer. Tarihi bir yapının içine yapılmış gibi gözüküyor. Tabii bir tık daha pahalı yani. Yine metroya bindik. Aldi diye bir market var. Ona gideceğiz ama yine dimdik. Buse düşmezsin de. <laughs> İnişler çok garip. Hemen hıp hızlı geçiyor. Bakın şimdi. Yemin ederim böyle. Ne oluyor? Yanımızdan sarhoş geçiyor. Aldi'ye geldik. Burası buranın A101 BİM'i gibi bir şey diye duymuştuk. Ve şu da sanırım aldın aldın gibi bir şey yani bizdeki. Biz öyle tahmin ettik. Böyle bir tane çikolatacıya geldik. İkimiz de şu orta bölümde çikolatalar var çeşit çeşit aroma aroma. Onlardan aldık, bir paket yaptık. Bu şekilde. Eve geldik. Ben çok yoruldum. Sabahtır yorgunum aslında. Buse tepsi yıkıyor.
O kadar yaramayacak.
Ama fırını çalıştıramadık ve gaz kokuyor. Biz dedik boş verelim. Mikrodalgada deneyelim. Pizzamız şöyle salamili.
Buna da 2400 forint verdik galiba. Öyle bir şeylerdi. Ay, üzerine bir şey
Allah. Üstüme de kaldı.